Lokmamız hazır. Üzerine biraz Antep fıstığı serpiştiriyorum. Biz Malatya'da buna fışfış diyoruz. Lokma tatlısı yapıyorum. Bunun için bir bardak ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, yedi gram kuru maya, şöyle bir çimdik tuz. Bunları şöyle güzelce karıştırıyoruz. İçerisine bir su bardağı un koyuyorum. Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Ve bir yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. İyice karıştıracağım. Üzerini kapatıp mayalanması için bekleyeceğim. Şerbet içinde bir su bardağı şeker, bir su bardağı da su koyuyorum. Bir su bardağından biraz daha fazla. Şöyle bir dilim de limon sıkıp atıyorum. Bu on dakika kaynatacağız. Hazırladığım hamuru poşete dolduruyorum, sıkma poşetine. Bolca yağ ısıttım. Şöyle ucunu yağa batırarak azar azar böyle kesip atıyoruz. Kızardı bunlar. Hemen alıp direkt soğumuş şerbetin içerisine atıyorum. Şerbetin içerisinde de fazla bekletmiyoruz. Hemen böyle karıştırıp tabağa alıyoruz. Yeterli artık. Hemen alıyoruz bunları.